Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Başlıkta gördüğünüz gibi Aang'in babalığı üzerine birazcık daha konuşacağız ama öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu bir karşılaştırma videosu değil. Çünkü kötülük anlamında Zuko'nun babası Ozai gibi, Toph'un babası Lao gibi ya da Katara ve Sokka'nın babası Hakoda gibi örnekler varken ya da Zuko'nun kendi babalığı gibi bir örnekler varken bir karşılaştırma videosu gibi düşünmeyin. Çünkü Aang'in babalığı bu saydığım babaların tamamen dışında bir olay ve bu olay bize hava bükücülerin kültürünü, aile kavramını, sonra bükücülüğün evrendeki aktarımını gösteren önemli bir video olacak. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle Avatar The Last Airbender serisini izlememiş ama diğer yapımları ve çizgi romanları okumamış için anlatacaklarım spoiler içeriklidir. Aang ile Katara'yı son sahnede sevgili olurken görmüştük. Sonrasında çizgi romanlarda bu sevgililikleri devam etti. Korra serisinde de çoktan evlendikleri, çocuklarının olduğu, hatta çocuklarının da çocukları yani torunlarının olduğunu da gördük. Aang ve Katara'nın üç tane çocuğu oldu. Bumi, Kaya ve Tenzin. Şimdi her karakteri teker teker inceleyelim. Önce Bumi'den başlayacağız.
Yay! Uncle Bumi's here!
Ailenin en büyük çocuğu ve bükücü olmayan çocuğu. Bumi diğer kardeşlerine oranla bükücü olmadığı için kendini birazcık daha ezik hissediyor. Ama bunu dışarı göstermemek için ben her şeyi yapabilirim, her şeye gücüm yetiyor mesajı vermeye çalışan bir karakter açıkçası.
Come on, you wimps. If I can do it, it should be no problem for a couple of benders.
Ve bunu da belli bir rütbe bakımından kazanmış durumda. Kendisi United Force'un Second Division olması lazım, onun Commander'ı. Sonrasında emekli olup bizim takıma katılıyor. Ta ki üçüncü sezona kadar büyük değil. Ama üçüncü sezonda dünyadaki enerji değişimiyle beraber Bumi'nin de artık hava bükücü olduğunu öğreniyoruz. Ve Tenzin'le beraber hava bükücü eğitimlerine başlıyor. dördüncü sezonda gayet iyi durumda. O emeklilik halinden çıkıp daha sağlıklı bir yaşama geçtiğini söyleyebiliriz. Bumi'nin ismi Kral Bumi'den geliyor ve tabii ki Aang ilk çocuğuna, erkek çocuğuna yakın tarihlerde olduğu için Kral Bumi'nin ismini veriyor. İkinci çocuk ise Kaya. Kaya'nın ismi tabii ki Katara'nın annesinden gelecek. Ölen annesinden gelecek ve hakkında çok az bildiğimiz bir çocuk. Yani sadece lezbiyen olduğunu, bir kız arkadaşı olduğunu, sonrasında ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Ve ailesiyle tanıştırdığında kız arkadaşını gayet normal bir tepki aldığını, gayet olumlu hatta destekler bir tepki aldığını da söylüyorlar. Ama Kaya'nın hayatıyla ilgili çok bir şey bilmiyoruz. Kendisi bir su bükücü. Tabii ki annesiyle beraber iyileştirme ve su bükücülük üzerine çalışmış. Sonrasında en son doğan çocuk ise Tenzin. Tenzin ailenin hava bükücü çocuğu ve ister istemez Aang'in favori çocuğu olacak. Çünkü kendisi bir hava bükücü. Artık Aang son hava bükücü değil. Tabii bunun detaylarını daha sonra anlatmaya başlayacağız. Şimdi bu karakterleri gördüğümüzde kendi aralarında çok tartışıyorlar, konuşuyorlar ve bu konuşmalarında Şunu hissedebiliyorsun. Bumi iki kardeşinden de belli sebepten gıcık oluyor. Çünkü kendileri bükücü, kendisi bir değil. O yüzden annesi ve babası onlara eğitim verme konusunda onlara odaklanmış. Ve Bumi'nin birazcık da dayısı olan Sokka'ya yakınlaştığını düşünüyoruz açıkçası. Ama şöyle bir durum var. Burada Aang'den bahsedeceğiz. Kaya ve Bumi'nin ortak olduğu kısım, Aang Tenzin doğduktan sonra çoğunlukla Tenzin'le ilgileniyor. Büyüdüğünde de Tenzin'le ilgilenecek ve Kaya ile Bumi'yi o kadar yanında bulundurmayacak. Tenzin'le gezdiği kadar dünyayı Kaya ve Bumi ile gezmeyecek.
Reminds me of all those great vacations we took as kids with Dad.
Uh, I think your memory's a little foggy. Bumi and I weren't on those great vacations. It was always just you and Dad.
İster istemez Kaya ve Bumi bundan şikayet edecekler. Hatta Bumi daha çok bükücü olmadığı için daha çok üstüne alınacak. Şöyle bir söz kullandığını görüyoruz. Umarım seni onurlandırabilmişim gibisinden bir söz duyuyoruz Bumi'den de.
I'm sorry I didn't turn out to be an airbender like you hoped. But I've tried my best to keep the world safe. Hope I made you proud.
Kaya hakkında çok bir şey bilmiyoruz ama Bumi'nin böyle bir içinde şeyi var ister istemez. Bumi'nin bununla ilgili çok fazla lafı var aslında. Buralara koyarım. İşte ben hava bükücü birinden doğdum ama hava ulusuna ait değilim.
You know, even though I'm Aang's son, I never really felt like I was part of the Air Nation before.
Seni onurlandırabildim mi Aang'in heykeline söylediği sözleriyle. Bumi bu durumdan daha çok alınmış durumda. Tenzin ise olanların çok farkında değil. Tenzin'in bu durumlardan farkında olmamasının sebebi kendisinin de aslında bir baba figürüyle yetişmemiş olması, kendisinin usta çırak ilişkisiyle yetiştirilmiş olması.
You two have no idea how it feels to have the future of an entire culture on your shoulders.
Ama diğerleri babası ilgilendiği için daha çok baba oğul eğlendiler bunlar diye.
Oh, boo-hoo. Must have been real hard for you, flying around the world with Dad riding elephant koi all day.
Oh, so that's what this is all about.
That's what it's always been about. You think you're some savior who has to carry on Dad's legacy.
Bu kardeşler arasındaki bir rekabet.
Who else is going to do it?
How about all of us?
Yeah, we're Aang's kids too.
Ama burada Aang'in kötü bir baba olduğu anlamına gelmez. Aang'in baba olduğu <laughs> anlamına da gelmez. Çünkü Aang'in, şöyle videonun ilerleyen kısımlarında da anlatacağız. Aang bağnaz bir ba- hava bükücü ve hava bükücü kültürünü kendi hayatına sonuna kadar uygulayan bir hava bükücü. Şimdi hava bükücülerde aile kavramı nasıl, onu birazcık daha inceleyelim. Hava göçebelerinde aile kavramı dediğimiz şey aslında yok. Gerçekten de yok yani. Şu şekilde kan bağını çok önemsemiyorlar. Evet, bir çocuk doğdu ve hava bükücüler arasında doğduysa kendi ruhani seviyeleri çok yüksek olduğu için kesinlikle zaten hava bükücü olarak doğacak. Bütün bir toplum yok olduğu için çok bir şey de bilmiyoruz. Ama bildiğimiz kadarıyla hava bükücülerin hava bükücü oluyor. Gerçekten ruhani seviyeleri çok yüksek olduğu için ve kendi aralarında evlendiklerinde bükücü olmayan bir çocuk doğurmaları çok zor.
Ve bu çocuk doğduğunda belli bir süre annesi bakıyor. Sonrasında cinsiyetiyle beraber tapınaklara gönderiliyor. Hangi tapınaklara gönderiliyor? Eğer erkekse kuzey ve güney hava tapınaklarına gönderiliyor. Kızsa doğu ve batı hava tapınaklarına. Cinsiyet kavramı var gibi gözükse de aslında her cinsiyeti kabul ediyor bu tapınaklar. Ama tam keskin olarak ikiye ayrılmışlar tarih boyunca. Kızlara e, hava rahibelere bakıyor, erkeklere ise hava keşişlere bakıyor. Ve çocuğunu teslim ettikleri için yine annelik dediğimiz şey birazcık daha olsa da babalık dediğimiz şey hiç gözükmüyor. Yani bir baba figürü yok. Baba figürü olarak onların başındaki gardiyanları, yani bakıcıları var. Aang'in bakıcısı, yani gardiyanı ya da eğitimcisi, ustası Gyatso'ydu. Gyatso'yu baba figürü olarak, onun dışında kan bağı olan babasının ya da kardeşlerini bilmiyor. Belki kardeşleri de var. Şöyle bir durum var. Kardeşler birbirini ya da akrabalar birbirini az çok tanıyorlar. Aslında hiç tanımıyorlar diye bir şey yok. Akrabalarını biliyorlar ama çok önemli değil. Sadece arkadaşlık ilişkileri var. Hani daha kuvvetli olabiliyor arkadaşlık ilişkileri ama onun dışında bir aile kavramı, bir soy kavramı yok. Tabii hava bükücülerde şöyle bir durum da var. Yetiştirildikten sonra, ustalar tarafından yetiştikten sonra dünyayı gezebilirler, şey yapabilirler ama tapınağa bağlı kalmak zorundalar ve zaten onlardan ya rahibe ya da keşiş olmaları bekleniyor. Gelecek nesilleri yetiştirebilecek birileri de olsun tapınak. Tabii bunu kabul etmeyen hava bükücüler de var. Örneklerini tarihte çok görüyoruz. Tabii bunu hava bükücülüğün tarihini, toplumunu anlatırken daha güzel anlatabilirim. O yüzden videoları kaçırmamak için beni takip etmeyi, abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Şimdi bu gidenler ne oluyor peki? Bu gidenlerle ilgili nasıl bir durum var? Gidiyorlar ve başka yerlerde başka ilişkiler yaşıyorlar ve tamamen bir aile kavramı olmadığı için o aileyi terk ediyor da olabilirler. O ailenin yanında da kalıyor olabilirler. Ama doğan çocukların hava bükücü olup olmaması garanti değil. Bununla ilgili bir şey yok. Ve zaten Korra'nın üçüncü sezonunda gördüğümüz hava bükücülerin büyük ihtimal o tapınaktan ayrılanların soylarından olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Ama bunlar teori kısmı buranın. Şimdi Aang'e geri döndüğümüzde az önce ben size dedim Aang bağnaz hava bükücü. Yani hava bükücülük kültürüne aslında çok bağlı. Özellikle pişmanlığından dolayı kültüre birazcık daha önem veriyor. Ve hava bükücülük kültürünü araştıran insanlar. Bunlara başta Avatar Aang Fan Club denilse de sonradan Aang'in tavsiyesiyle Air Acolytes ismini alacaklar. Yani hava takipçileri ismini alacaklar. Tam bir hava bükücü olmasalar da hava bükücülüğünü öğrenen, hava ilerideki hava bükücülere yardımcı olacak kişiler olacak. Tabi bunlar bükücü olmayanlardan oluşuyor. Hatta Aang'in bağnazlığını bunlar üzerinde daha çok görüyoruz. Çizgi romanda sırf kişi hava bükücülük dövmesini hak etmeden dövme yaptırdığı için Aang'in kızmışlığı vardı. Yani gerçekten tepki göstermişliği vardı. Ve dört ulusun birleşmesini kesinlikle istemeyen bir kişi. Cumhuriyet şehrinin kurulması birazcık Katara'nın sayesindedir. Kendisi kendi ulusundan olmayan biriyle evlenmek zorunda kalmıştır. Bununla beraber birazcık o bağnazlığında yumuşamışlık görüyoruz ama öğretilerini öğrettiği zaman da Bağnazlığını kesinlikle vurgulamış ve çocuklarında da bu bağnazlığı göstermiş olduğunu düşünüyorum açıkçası Aang'in. Tabii Tenzin doğana kadar nasıl bir süreç yaşamıştır onu da birazcık bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü ilk çocuk Bumi doğdu ve ihtimal Aang enerji bükme konusunda ustalaştığı için daha anne karnındayken çocuğun bükücü olup olmadığını hissedebiliyordu diye düşünüyorum. Bu benim teorimdir ama hissedemiyorsa da iki farklı durum. Ve içini ister istemez bir umut susuyor. Acaba hava bükücü çocuk veremeyecek miyim? Hava bükücü çocuk olmazsa ben, ben de ölürsem ya bu dünyada hava bükücü kalmazsa. Bunun korkusuyla birazcık daha Katara'ya <laughs> baskı yapmış olabilir çocuk konusu. İlk çocuk Bumi doğdu. Bumi bükücü değil. Tabii bükücü değil diye kesinlikle hor görmüyor. Hani bundan eminim hor görmedi. Ama Bumi doğdu, Kaya doğdu. Kaya su bükücü beklenebilecek bir şekilde. Ona da yardım ediyor. Kendisi bir avatar. Su bükücülüğü de iyi bilen bir avatar. Su bükücülük de Kaya'ya yardım ediyor. Sonrasında daha Tenzin anne karnındayken hissettiyse umut beslemiş olabilir. Ve tamamen odağını Tenzin'e çevirmiş olabilir. Ki Tenzin doğduktan sonra ve Aang onun hava bükücü olduğunu öğrendikten sonra Aang de şu canlanıyor. Artık yalnız değilim. Artık yalnız değilim çok önemli bir durum. Çünkü Aang bugüne kadar son hava bükücü olduğunu kabul etmek istemiyor. Ve bununla ilgili çizgi romanlarda şeydi de daha önce anlattım. Başka hava bükücüler aramaya devam et. Hatta ben enerji bükme sayesinde hava bükücüyü geri getirebilir miyim diye hava takipçileri üzerinde deney yaptığını bile düşünüyorum. Ama bunu başaramadı çünkü enerji bükücülük kısmı bambaşka bir olay. Genetik aktarılmıyor. Enerji field denilen bir konsept ortaya çıkartmaya çalışıyor yaratıcılar. O konseptin detayları hala belli değil. O yüzden bu bükücülük kavramını da ilerleyen dönemlerde daha detaylı bir şekilde konuşur. Ama Tenzin doğduktan sonra artık yalnız değilim. Artık Tenzin var ve ben Tenzin'i öğretmem gerek. Aang'in Tenzin'e bıraktığı Legacy kitabındaki mektuba bir bakalım. Sevgili Tenzin, bu kitabı senin için bir araya getirmeye başladığımda beş yaşındaydın. Hala bir çocuk olmana rağmen her geçen gün daha büyük, daha zeki ve daha güçlü oluyorsun. Öyle bir zaman gelecek ki mesela on üç ile yirmi beş yaşlar arasında arkadaşlarınla, derslerinle, antrenmanlarınla ya da kızlarla çok meşgul olacaksın ve babanı dinleyemeyeceksin. O yüzden kulakların ve kalbin açıkken şunu söylememe izin ver. Sıkı çalışma, sevgi ve dostluk sayesinde her şeyi başarabilirsin. Hatta belki dünyayı bile kurtarabilirsin. Öğrenebileceğin en önemli şey kim olduğundur. Ama nereden geldiğini anlayana kadar kendini gerçekten tanıyamazsın. Sanırım sana tarihin hakkında bir fikir vermenin zamanı geldi. Bizim tarihimiz. Çünkü bu önemli bir tarih. Annen, Sokka amcan ve sevgili dostumuz Toph ile birlikte çıktığım o muhteşem yolculuk olmasaydı ben burada olamazdım. Ve sen de kesinlikle burada olamazdın. Bu kitap hayatımın o dönemine ait hikayelerin ve hatıraların bir derlemesidir. Annen, Sokka, Toph ve ben bunu sadece senin için yaptık. Her ayrıntıyı içermiyor. O ayrıntıları okulda öğrenirsin. Bu sadece en anlamlı anılardan birkaçı. Bunların çoğunu yıllarca anlayamayacağını biliyorum. Ancak bir gerçek çok önemli.
Ve bunu ne kadar çabuk anlarsan o kadar iyi olur. Sen yüz yıldan uzun bir süredir doğan ilk hava bükücüsün ve bir gün hava ulusuna liderlik edeceksin. Şimdilik annem ve ben sana hava bükücü kardeş getirmedikçe görünüşe göre sadece sen ve ben varız evlat. Tarihteki her avatarın dünyanın durumunun şekillenmesinde bir rolü olmuştur. Ancak avatar olarak hayatım boyunca özellikle de su bükmeyi, toprak bükmeyi ve ateş bükmeyi kaçarken öğrenmek zorunda kaldığım günlerde yaşananlar tarihi daha önce hiç olmadığı kadar şekillendirdi. Umarım bu kitap sana hayatım ve bugün bildiğim dünya hakkında biraz fikir verir. Ben avatar olabilirim ama hiçbir insan sonsuza dek yaşayamaz. Benim zamanım sona erdiğinde avatarın ruhu yaşamaya devam edecek ve sonunda bir başkasına geri dönecek. Bir sonraki avatarı eğitmek size düşecek. Bu sorumluluklar sana düşmeden önce yapabileceğin her şeyi bilmeni istiyorum. Bu kitabın tadını çıkar oğlum. Ve bil ki annem ve ben seninle her zaman gurur duyacağız. Ve böylece sevgili Tenzin, bu hikayelerden keyif aldığını umarak ve burada seninle paylaştıklarımdan bir şey öğrenmeni dileyerek bu derlemeyi sonlandırıyorum. Bu bilgileri akıllıca kullanmanı dilerim. Bil ki annem ve ben seni çok seviyoruz, her zaman. Sana huzurlu ve eğlenceli bir hayat diliyorum oğlum. Sevgilerimle baban. Her ne kadar bu mektup bir babanın oğluna olan bir mektubu olsa da yeterli samimiyet öğelerini içermemesinden anlıyoruz ki Tenzin'e bir baba figürüyle değil bir usta gibi yaklaşıyor. Aslında kendi ustası Aang'e nasıl yaklaştıysa aynı şekilde Tenzin'e yaklaşıyor. Ve Tenzin'e bir baskı kurduğunu da diyorum. Açıkçası Tenzin bunu belli zamanlarda belirtiyor.
I failed you. I am no spiritual leader, and I've let the world down. I'll never be the man you were.
Babam gibi değilim düşüncesine kapılmış durumda ve gerçekten Aang adaletli bir şekilde oğlunu yetiştiriyor. Hem hava bükücülük anlamında çok iyi yetiştiriyor. Bunun ne kadar iyi olduğunu Tenzin'in Zahir V S'sinde görebiliyoruz açıkçası. Onun dışında adaletlisini çizgi romanlarda belli sahnelerde Aang'in nasıl ustalık yaptığını, aslında babalık değil ustalık yaptığını da görmüş oluyoruz. Hem dünyayı öğretiyor, dünyayı gezdiriyor, hem ruhsal anlamda geliştirmeye çalışıyor, hem de hava bükücülük anlamında geliştiriyor. Ve Tenzin'e bunları öğretmesinin amacı ulusun devamı. Tenzin bu olayın artık devamı olacak. Artık son hava ben değilim, hava bükücülük tekrar devam edebilir. Bunun umudunu yaşıyor ve pişmanlığı haline gelecek. Zaten hava bükücülerinin yok olmasının kendi suçu olduğunu düşündüğünden ve Tenzin'in soyu devam ettirebiliyor. Tenzin'in dört tane çocuğu oluyor. Büyük ihtimal dördü de, son çocuğun Rohan'ın durumu çok belli değil. Ama dördü de hava bükücü olarak ortaya çıkıyor. Tabii Aang bunları göremiyor. Tahmin edersiniz Korra serisinde Tenzin'in çocukları Korra'dan küçük. Yani Korra'nın doğumuyla Aang'in ölümü bir olduğunu düşünürsek ne yazık ki Aang torunlarını göremedi. Torunlarını eğitme fırsatını bulamadı.
But maybe there will be enough to fill the temples again.
What's wrong, Daddy?
I just wish your grandfather were here to see this.
Bu şekilde yani bir Aang bir baba mıydı? Aang daha çok ustaydı ve usta gibi çocuklarını yetiştirdi. Ama kesinlikle kötü leş bir baba olduğunu düşünmüyorum. Sadece biraz ilgisiz olabilir. Çünkü böyle bir de yetişmedi ve ya da eksik yaptığı şeyler olabilir ama çocuklarının da ortak olduğu şekilde
Mom gave it to me before we left.
That is one good-looking family, huh?
That's one happy family.
biz mutlu bir aileydik. Güzel bir aile olduklarını belirtiyorlar. Umarım konuyu beğenmişsinizdir. Bu tür içerikler gelmeye devam edecek. Detaylı anlatmaya çalışıyorum size. Videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.